Ne kadar güzel bir alet havlusu. Bize de yer var mı?
Hoş geldiniz. Etler yeni pişti zaten. Buyurun.
Bizim bu insanlarla.
Beyza, rahatsız olduysan konağa gidebilirsin.
Siz ne yaşıyorsunuz böyle ya? Entrikalarla dolu bir konağa döndü burası. Cihan'ın burada işi ne?
Bak bu daha yumuşak. Sen seversin bunu ya.
Doydum ben gerçekten, sağ ol Melih.
Bak sen iki canlı olduğunu unutuyorsun hep. Lütfen. Al bakalım.
İlk buluştuğunuz yer neresi? Aşkınızı ilk ne zaman birbirinize itiraf ettiniz?
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.